Merhaba değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Sevilen'in Lezzet Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte börek tadında bir tarifim var. Onu yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 4 adet küçük patates. Ben küçük olduğu için 4 adet soydum. Büyükse 2 adet yapabilirsiniz. 2 adet kuru soğanım var. Kırmızı soğan da kullanabilirsiniz. 2 adet yumurtam var. Bir tatlı kaşığından az tuzum ve yarım çay kaşığı karabiberim var baharat olarak. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt ve 1 su bardağı un. Bunda kabartma tozu kullanıyoruz, bir paket bu tarifimizde ve yarım demet ya da çeyrek demet maydanozumuz var. Bu şekilde arkadaşlar pratik bir börek tadında bir tarifimiz var. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle patateslerimizi şöyle ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Çok kalın olmayacak. Şöyle ince ince patateslerimizi doğruyoruz. İnce ince doğradığımız patateslerimize biraz tuz serpiyoruz lezzetlendirmek için. Şöyle hafif de karabiber, çok değil. Şöyle bir önce hepsini bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Doğrayıp baharatlandırdığımız patateslerimizi fırın kabımıza aldık. Şimdi arkadaşlar soğanlarımızı da aynı şekilde ince ince kıyıyoruz. İnce ince kıydığımız soğanlarımızı şu şekilde halkalar haline getiriyoruz. Şöyle birbirine ayırarak onu da patateslerimizin yanına koyuyoruz. Arkadaşlar bu tarif kırmızı soğanla da çok güzel olur. Yani tarifimi iyice dikkatlice izlemek isterseniz videomun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü arada püf noktaları ve lezzet dokunuşları olacak lezzet katmak için. Şimdi de sıra maydanozlarımızda. Maydanozlarımızı da ince ince kıyıyoruz. Şöyle. Evet, sebze harcımızı bu şekilde tepsimize, fırın tepsimize hazırladık arkadaşlar. Şimdi de geldi böreğimizin sosuna, yani hamuruna. Bunun için 2 adet yumurtamız vardı. Kabımıza alıyoruz.
Bir çay bardağı yoğurdumuz vardı. Onu da ilave ediyoruz. Önce sıvı malzemelerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ilerleyen dakikalarda tarif hakkında püf noktaları vereceğim. Bunun için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok lezzetli bir börek tadında bir tarif. Şöyle bir çay bardağı sütümüzü ve bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Aynı zamanda tuzumuzu, karabiberimizi. Şimdi bu malzemeleri şöyle bir çırpıyoruz arkadaşlar. Güzelce çırpmış olduğumuz sosumuza bir su bardağı unumuz vardı. İlave ediyoruz. Ve bir paket kabartma tozu. Onu da ilave ettikten sonra şöyle tekrardan çırpıyoruz. Evet, ince kıyılmış soğanımız, patatesimiz ve maydanozlarımız vardı. Fırın pişirme kabımıza hepsini almıştık. Daha sonra sos hazırlamıştık. Bu şekilde arkadaşlar sosun kıvamı. Şimdi hazırladığımız bu sosumuzu bu malzemelerin üzerine ilave ediyoruz. Ve güzelce bütün malzemeleri hamur sosumuzun her tarafına gelecek şekilde güzelce karıştırıyoruz. Evet, bütün malzemelerimizi birbiriyle buluşturduk, karıştırdık sosumuzla sebzelerimizi arkadaşlar. Bu şekilde karıştırdıktan sonra düzeltiyoruz. Şimdi ben bu pratik böreğimi 180 derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum ve altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Hamursuz, yufkasız sebzeli böreğimiz 30 dakikada pişti benim fırında arkadaşlar. Başta da videolarda belirttiğim gibi sürpriz lezzet dokunuşu demiştim. Bunu başta belirtmedim size malzemeyi. Evet, sürpriz dokunuşumuz kaşar arkadaşlar. 100 gram kaşar peynirini rendeliyoruz. 30 dakika piştikten sonra üzerine şöyle gezdiriyoruz. Bu da lezzetimize, böreğimize lezzet katacak arkadaşlar.
Kaşar peynirini üzerine koyduktan sonra arkadaşlar bir 5 dakika daha fırınımızda pişirmeye devam ediyoruz. Kaşarlarımız eriyene kadar. Evet, hamursuz ve yufkasız böreğimiz hazır. Üzerine kaşarla daha da çok lezzetlenmesini sağladık arkadaşlar. Şimdi ilk sıcağı çıkan böreğimi dilimliyorum servis için. Videomu buraya kadar beğendiyseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Daha sonraki tariflerimden haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirirseniz sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Herhangi bir eleştiri olabilir. Her konuda yorumlarınızı bekliyorum. Evet, böreğimizi dilimliyoruz bu şekilde ve servis ediyoruz. Evet, bugünkü tarifimiz kolay, pratik, hamursuz, yufkasız bir börekti arkadaşlar. Patatesiniz, soğanınız varsa yapabilirsiniz. Videomu burada sonlandırırken herkese iyi günler diliyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin, şimdiden afiyet olsun. Ve bize de şu an afiyet olsun. Ben kahvaltıda yaptım. Siz istediğiniz zaman, istediğiniz saatte, misafirlerinize çay saatinde olsun. Ve ana yemek gibi bile yenebilir yani bu şekilde. Ben kahvaltıda yapmayı tercih ettim. Arkadaşlar bu şekilde. Bugünkü videomu burada sonlandırırken herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Kanalımda kalın. Görüşmek üzere.